Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eyvan Kebap'ın ve Kolcuoğlu'nun ustabaşılığını yapmış bir kardeşimizin yanına geldim. Hüseyin Usta Kebap. Şimdi gelin bakalım Hüseyin Ustam ne tür lezzetler hazırlayacak bize. Buyurun efendim. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk. Tam iş üstünde yakaladım sizi.
Evet, vallahi tavuk kıymamızı ayarlıyordum ben de.
<laughs>
Tavuk kıymamız.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun abim ben.
Nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederim abi işte. Tavuk kıymasını siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim ben de.
Allah iyilik versin abim benim. Vallahi tavuk kıymasını ayarlıyorum. Tavuk kıymasının herhangi bir katkı maddesi yok. Kuyruk yağı. Ondan sonra tavuğumuzdan güzel bir marine sos edeceğiz.
Toz biber atıyorsun.
Toz biberini atıyoruz.
Bunda kuyruk yağı da var.
Tabii, tabii. Şerbetli kuyruk yağı var içinde. Ondan sonra yani erkek koyun etinin şerbetli kuyruk yağı denildi mi yumuşağı, tazesi daha güzel, daha lezzetlisi.
Şerbetli ne demek oluyor ustam? Erkek koyun mu? He.
Şimdi biz bunun içine kendi sosumuzdan koyduk. Ondan sonra baharatımızı attık. Başka bir katkı maddesi yok. Herhangi hiçbir şey yok. Sadece tavuk kıymamızda işte kuyruk yağı vesaire, başka hiçbir şey yok.
Bunu bu şekilde yoğuruyorsun.
Aynen öyle abi.
Sonra da şişe saplayacaksın.
Öyle. Az daha sosumuzdan koyuyoruz.
Görebilir miyim? Değişik bir sosa benziyor.
Çok güzel.
Bir anlatabilir misiniz sosun özelliğini?
Bu sosumuzun özelliği bizim babadan kalan bir sos. Sarımsak. İçinde kesinlikle katkı maddesi veyahut da salça bir şey yok. Sarımsağımız, domates ezmesi. Ondan sonra yağımızla bu bütünleşiyor. Harika bir tat elde ediliyor. Sizlere ne yersiniz?
Ustam sana bırakıyorum.
Sizlere çok güzel filotadan harika bir kuşbaşı ayarladım. Zırh kıyması çok güzel. Bizde hayatta makine kıyması olmaz. Elde çekilmiş bir kıyma. Harika. Size bir özel bir kuşbaşı ayarlayacağım. Löpetlerinden sizlere güzel. Evet, sizlere çok güzel kuşbaşı. Evet, bu kuşbaşımız.
Su ver oğlum.
Kaç senedir burada çalışıyorsunuz ustam? Kendi işiniz.
Abi biz bu ikinci yılımız burada.
2 senedir kendi işinizi yapıyorsunuz.
Kendi işimle uğraşıyorum. Daha amin, amin, amin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun.
Görmedim.
Size bunları hazırlayacağım. Koy oğlum. Yani biri küçük, biri büyük değil. Hep aynı.
Yani müşterimiz geldi, ona da evet, bize de aynı, onlara da aynı.
Herkes aynı bak.
Tamam.
Size herkes aynı.
Bir torpil yok.
Yok yok yok. Neyse odur.
Ateşte buluştu şu an.
Evet. Ateşle şifalar buluşuyor.
Ustam bu el kıyması mı?
Evet abiciğim.
Koyun eti mi?
Koyun eti. Şimdi siz bunun tadına varacaksınız. Diyeceğim Hüseyin Usta. Harika. Bizde kalmıyor.
Gramajlarından ve gramajlarından bir bahsedebilir misiniz? Dürümde ne kadar oluyor? Serviste ne kadar oluyor?
Dürümde ve serviste kuşbaşı olsun. Zaten belli görünen 85-90 gram, 90 gramın aşağısında kuşbaşın değil. Etlerimiz hep löktür. Görülüyor.
Evet.
Adana kebabımız da 90-95 gram. Harikadır. Oğlum ekmeğe getir.
Dürüm ne kadar? Servis ne kadar ustam?
Adana dürümümüz, kuşbaşı dürümümüz 14 TL'dir. Servisimiz de 22 TL, 20 TL'dir.
20 TL.
Evet.
Ha, gayet uygun fiyatlar. Fiyat performans.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Salataların taze taze hazırlıyorsun.
Aynen her gelene her şeyimiz taze taze. Bak abi.
Burada bir de pişmiş soğan görüyorum.
Aynen öyle. Kendi sosumuzdan sarımsaklı, harika pişmiş soğan.
Az önce gösterdiğiniz sos karışımı mı var?
Evet, evet, evet. Çok harika. Bunun üstüne.
Nar ekşisi. Harika gider zaten.
Aynen. Olay bu. Masamıza ve
Bir de çalışma saatlerinizi alabilir miyim ustam?
sabah 8'de geliyoruz. 12'de servisimiz vardır. Akşam da 8'e kadar müşterimizi alıyoruz.
Paket servisiniz var mı?
Paket servisimiz var.
Cumartesi, pazar.
Cumartesi pazar açığız efendim.
Gayet güzel.
Abine yeşillik hazırlayayım mı?
Kendinden değişik bir şey katmışsın.
Aynen öyle. Kendi sosumuzla.
Normalde kebapçılarda bunu göremeyiz. Bu sana ait sanki.
Evet. Evet. Kebabın böyle yağ olacak.
Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Muhteşem gözüküyor gerçekten. Sabırsızlanıyorum yemek için.
Oo. Ekmeğimizi de ısıtıyoruz.
Hüseyin gelirim 10 dakika sonra.
Tamam.
Yedikten sonra. Karnımı doyurayım mı ondan sonra? Gerek yok mu ya? İyi yere geldin sen. Kebapçıya geldin. Eline sağlık Hüseyin Usta.
Abilerim. Afiyet olsun abim benim.
Ustam afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Beğendin inşallah kebabımızı.
Çok güzel.
Allah razı olsun. Evet.
Az kaldı hipnoz olmama.
Oo, lokmaya bak.
Ustam sen ne yaptın böyle ya?
Hep kendinden parçalanıyor. Lokma, lokma.
Tablacı salatası.
Oo, zaten olmazlarsa olmazın biri bu. Tablacı.
Şimdi bu şekilde 14 lira.
Allah Allah.
14 lira mı?
14 lira. Şimdi kuş.
Vallahi eline koluna sağlık, yüreğine sağlık.
Aynen. Sizin yanınızda kestim eti. Siz gördünüz.
Aynen gördüm.
Sizin yanınızda kestim. Allah. Etin lokmalığına bakın.
Harika bir iş çıkarttın ustam. Eline koluna sağlık diyorum tekrar.
Sizler de hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Yeni lezzet duraklarından bir tanesi artık burası. Herkese tavsiye edeceğim. Alıyorum.
Buyurun efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Bende kuşbaşı var.
Bende de kıyma var.
Afiyet olsun.
Sağ olasın ustam, ellerine sağlık.
Teşekkürler hocam. Teşekkürler ustam.
Bunu yiyen sana dua eder diyorum. Lezzeti biliyorum zaten ben.
Allah razı olsun.
Ustamızdan şüphem yok.
Bizim yemeğimizin tadına baksınlar. Bir daha gelirler. Yani göz aldanır, damak aldanmaz.
Ustam izninle ısırıyorum bir tane.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Böyle lezzetler oldukça Adanalılarda damak zevki gelişir.
Evet, kesinlikle. Bu kuşbaşı değil biliyor musun? Lokum olmuş bu. Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun abi.
Şimdi bu şekilde dürüm 14 lira.
Hı hı.
Senin elindeki de 14 lira. Ustam bunlar da ikramlar mı yanında?
Aynen öyle. Yana pişmiş soğanımız var. Salatamız var, teremiz var, yeşilliğimiz var, her şeyimiz mevcut.
Yani dürüm isteyen bunlarla karşılaşıyor.
Dürümün yanında da pişmiş soğan veriyorsun ya.
Olay o.
İnsanın gönlünü alıyorsun.
Evet. Artık kuşbaşılıktan çıkmış lokuma dönmüş bu.
Allah razı olsun.
Vallahi ustanın
Gözümün önünde zaten taze taze doğradı usta.
hah. En güzel tarafı o. Ustanın her şeyi göz önünde.
Kendine ait özel sosuyla harmanladı. Pişmiş soğanın üstüne. O sostan döktü. Bir de en son nar ekşisi gezdirdi. Kebap gibi olmuş zaten bu.
Sarımsağı unutma. Bir de sarımsak koyuyor.
Evet, sarımsak var içerisinde.
Aha.
Ben yedikçe acıkıyorum. Nasıl bir şeyse. <laughs>
Afiyet olsun. Beğendiniz inşallah kebabımızı.
Teşekkür ederiz. Çok beğendim. Eline sağlık.
Allah razı olsun. Ne demek? Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Artık yeni lezzet duraklarından bir tanesi burası.
Başım gözüm üstünde her zaman.
Kesinlikle.
Her zaman. Biz de hayatta biz burada hep erkek eti çalışırız koyunumuzun. Yani en güzelini yapmak olacak, yine insanlarımız gelsin.
Evet. Damağa vuruyor yani. Lezzet damağa vuruyor kesinlikle.
Göz aldanır derler ya, yani insan aldanır. Yani ben seni bir gözden aldatırım ama damaktan seni aldatamam.
Anlatamazsın. Doğru. Haklısın.
Damaktan aldatamam. Yiyen bir daha geliyor ya. Yeter ki yemeğimizi yesinler.
Evet.
Yerimiz Deniz Mahallesi'ne battı çıktıdan çıkar çıkmaz hemen sağ taraftayız.
Park Adana.
Park Adana'dan, evet, havalimanından Denizli Mahallesi'ne, bu yol Türkmenbaşı'na, Özal'a, yani her yerden bu yol bu yoldan geçer.
Görüyorum şuradan. Park Adana'yı görüyorum. Onun karşısında. Evet.
Tüm müşterilerimizi bekleriz. Yani herkese bu hizmet var.
İnanıyorum ona zaten.
Ellerine sağlık ustam.
Afiyet şeker olsun.
Gerçekten gayet güzel.
Afiyet şeker olsun. Ne demek?
Ben her zaman diyorum bunu yiyen sana dua eder.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Şu an benim için yok. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Ben sizi baş başa bırakın.
<laughs> Eline sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık usta.
Sağ olun.
Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Bu tür güzel videolar için, bu tür güzel ustalar için ve mekanlar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Herkese hoşça kalın diyorum. Sözü üstada bırakıyorum.
Arkadaşlar gerçekten ustamız Adana'da işini layığıyla yapan ustalardan birisi. Hem fiyat hem lezzet konusunda başarılı. Velhasıl kelam videonun sonuna geldik. Ben bununla devam etmek istiyorum. Sizlere hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.